Deniz o kocaman olacak biliyor musun?
Gerçek mi?
Evet, belki ikiniz binebilirsiniz derinle. <gasps> Kocaman. Wow, bak şöyle koyalım yere. Baksana. Deniz aç bakalım. Oo, çıktı. Bunu takalım, çok kuvvetli. Tak böyle. Bak şişiyor. Kocaman değil mi? Bak Derin de buraya oturabilir. Deniz. Hadi doğru havuza. Kocaman oldu değil mi? Deniz gitti havuza, babasıyla giriyor. Bana bunlar kaldı şimdi. Bu ördeği şişirelim mi seninle? Ne dersin? Abla gitti, bana yardım etmiyor. Tek kaldım burada. Yizi yardıma geldi bana. Hadi bakalım şişirmeye başlayalım ördek seni de. Deniz buna şaşıracak bence. Tamamen şişti ördeğimiz. Hadi gel bakalım ördekçik, gidelim. Deniz'e sürpriz yapalım. Deniz bak. Kocaman oldu. Deniz nasıl? Kocaman değil mi? Derin içinde unicorn'u var. Bir de kurbağalı var. Burada da yine sürpriz bir köpeğimiz var. Unicorn'umuz harika oldu. Derin'in minicik unicorn'u. Kurbağamız da tamamlandı. Kurbağamızı da çok sevdim. Kocaman olacakmış. Bakalım Yizi ne yapacak? Yizi bak, arkadaş geliyor sana. Gel, gel, gel. Hadi bakalım başlıyoruz. Aa, baksanıza patileri var. Dev kocaman bir köpeğimiz daha oldu. Deniz size şimdi götürelim bunu Yizi. Gel bakalım abla ne yapacak? Aa, kocaman. Çok güzel. <laughs> Kocaman bir köpek geldi havuza. Oo Deniz baksana.
Sol yapıyor.
Duruyor, evet batmıyor. Şuna bak, kocaman ördek. Deniz patlatırsın ama ya kardeşim bilmeden. Bu karpuz benim olsun bari. Çok güzelmiş.
Aldı bende.
Ben sana dedim bak şimdi ya. Otur bakalım nasıl oluyor mu? Otur bakalım. Deniz patlatacaksın.